Evet dostlar, sonunda beklediğimiz duyuru geldi. E, P M Y O adaylarından çok soru geliyordu. Sonunda e, dostlarım e, bu ayın yani yirmi beş Temmuz yine beş Ağustos tarihleri arasında Polis Akademisi e, lise mezunlarından toplam dostlarım hemen şurada göstereyim sizlere iki bin beş yüz e, polis adayı alacak. Yani iki, iki bini erkek beş yüzü kadın olmak üzere lise mezunlarından toplamda iki bin beş yüz polis adayı, polis yani öğrencisi alacak dostlarım Polis Akademisi Başkanlığı. Hemen şuradan hangi sıralama, ne gibi şartlar var onlara da bir bakalım sizlerle birlikte. Birinci şartımız tabii ki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, lise mezunu olmak. Yine bakın bu sene yapılmış olan iki bin yirmi iki yılında yapılmış olan T Y T puan türünden en az iki yüz elli ham puan almak. Bakın dostlarım, iki yüz elli ham puan. Yani okul puanı dahil değil. Yine şehit ve e, gazi yakınlarımızın alacağı bu puandan e, iki yüz yani puan almaları gerekiyor onların. iki yüz elli puan değil, yani elli puan daha düşük almaları gerektiğini biz buradan söylemiş olalım. Yine yaş şartına bakacak olursak diğer bir önemli konu dostlarım. Yaş şartına da bakın bir Ocak iki bin yirmi iki tarihi itibariyle yani bin dokuz yüz doksan yedi yaşından büyük olmamış olmak gerekiyor dostlarım. Yani yirmi altı yaşından gün almamış olmak gerekiyor. Aynı zamanda kadın adaylarda bir altmış iki, erkek adaylarda en aşağı bir altmış yediden kısa olmamak gerektiğini de biz buradan söylemiş olalım dostlarım. Diğer bir önemli şart ise sağlık e, yönetmeliğidir. Sağlık yönetmeliğinde belirten şartları taşımak gerekiyor. Sağlık yönetmeliği de Polis Akademisi'nin kendi sitesinden var. Oradan ulaşabilirsiniz dostlarım. Lütfen emeğe saygı olarak YouTube üzerinden kanala abone olmayı, TikTok ve Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.